Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Bir döneme damgasını vuran Sezer Güvenirgil maalesef çok kötü sağlık sorunları yaşıyor. Bizler de kanalımız olarak geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve haberin detaylarına geçiyoruz.
Yeşilçam'ın altın yıllarına damga vuran doksanlar kuşağının ise Şehriye teyze olarak tanıdığı Sezer Güvenirgil'den ne yazık ki üzen haber geldi. Uzun süredir gözlerden uzak bir yaşam süren usta oyuncunun hastanede tedavi gördüğü ortaya çıktı. doksanların sevilen dizisi Bücür Cadı ile bir kuşağın hafızasında Şehriye teyze olarak yer edinen Sezer Güvenirgil sağlık sorunları nedeniyle hastanede tedavi görüyor. Uzun süredir ekranlardan uzak bir yaşam süren emektar oyuncu hastane odasından paylaştığı kareyle hayranlarını duygulandırdı. Sezer Güvenirgil yalnızca televizyon dizileriyle değil, Yeşilçam'ın altın çağında da önemli bir yere sahipti. bin dokuz yüz altmışlı ve yetmişli yıllarda sinemanın aranan yüzlerinden biri olan Güvenirgil, bin dokuz yüz altmış altı yılında Türkiye Güzellik Yarışması'nda üçüncü, aynı yıl Ses Dergisi'nin düzenlediği sinema artisti yarışmasında ise birinci seçilmişti. bin dokuz yüz altmış üçte başladığı oyunculuk kariyerinde pek çok filmde rol alan sanatçı zamanla televizyon dünyasına geçiş yaparak bin dokuz yüz doksan dokuzda başlayan Bücür Cadı dizisiyle genç kuşağında sevgisini kazandı. Yıllardır herhangi bir projede yer alan, almayan Güvenirgil'in hastane süreciyle ilgili resmi bir açıklamada yapılmadı. Ancak sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım sanatçının bir süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ettiğini ortaya koydu. Sosyal medyadan yaptığı açıklamalarda şunları ifade etti. Hayatımda, hayatımda tanıdığım en şefkatli ve hocalık vasfına en mükemmel şekilde sahip olan çok sevgili ve çok sevimli olan hocamla karşılaştırdı hayat beni. Çok şanslı olduğuma inanıyorum. Göstermiş olduğunuz hekimlik örneğine çok teşekkür ediyorum. Allah yokluğunuzu göstermesin. Ve tüm asistanlarınıza ve ekibinize de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Pırlanta gibi çocuklar yetiştirmişsiniz diye sosyal medya hesabından hastaneden paylaşım yaparak bunları yazdı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Güvenirgil'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.